İndikatörlerim sayesinde bir ay önce yaklaşık Ocak yirmi yedisinde paylaştığım videoda
seksen beşlere indiğini görebiliriz. Birazcık canlar yanacaktır. Altcoin'ler güzel düşecektir. Bu yapı doksan binlere, belki de buralara seksen sekiz ve belki de en son nokta seksen beş. Sert bir düşüş görebiliriz. Bu birçok indikatör olarak çok normal olur. Kimse başka temel analizlere dayandırmasın. Burada hangi haber çıkarsa çıksın şu andan itibaren gözüken bir tablo var. Ve birçok indikatörüm düşüşün devam edebileceğini söylüyor.
seksen sekiz bandına düşeceğini indikatörlerim sayesinde bilebilmiştim. Şu an gördüğünüz gibi Bitcoin anlık olarak seksen altılı bölgelere düşmüş bulunmakta. Peki düşüş devam edecek mi yoksa burası artık bir tepki alma noktası mı? Hemen değerlendirelim. Öncelikle geçtiğimiz videoda şuradaki bant, şu nokta nokta olan bant biraz daha aşağıdaydı biliyorsunuz. Biz şu tepelerde bu düşüşün gelebileceğini söylemiştik. Şimdi o banda gelmiş bulunmakta. Hem diğer indikatörüm, iki tane indikatörümün kesiştiği noktadan şu an iğne atıp tepki alıyor. Tabii bu kapanışa henüz beş gün var. beş gün boyunca buralarda tutunması lazım eğer yön yukarı olabilmesi için. Fakat şöyle bir durum var. Buradaki tutunmayı başarsa bile benim şu diğer indikatörüm burada biraz daha ince bir bulut yapısı sergileyecek. Yani tepki yükselişleri gelse dahi biz uzun vadede, orta uzun vadede hala tehlikesini koruyor olacak. Yani düşüşün devam edebileceğini düşünenlerdenim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizin analizlerinizde şu an Bitcoin ne gözüküyor? Benim analizlerimde şu an gözüken bu. Şu an şöyle söyleyebilirim size. Bu bütün genel yapının bozulması için, Bitcoin boğasına devam edebilmesi için şuradaki önümüzdeki haftalarda baz alacak olursak ortalama yüz yedi bin ve yüz yedi buçukların üstünde haftalık kapanışlar gelmediği sürece ben tepkisel olarak buralara gitse bile, şu özellikle yüz üç binlere ya da yüz bin bantlara tekrardan çıksa bile ben düşüşün devam edebileceğini, o tehlikenin geçmeyeceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, bu kişisel bir yorum. Onun haricinde önümüzdeki senaryolarda ne olabilir? Şu an Bitcoin seksen dokuzlu bantlarda. Eğer beş gün sonraki kapanış özellikle seksen sekizin altında bir kapanış gelirse alttaki şu diğer indikatörüm olan biraz daha eğim verecek olursak yaklaşık olarak seksen dörde tekabül ediyor. Son bir nokta belki oralara kadar düşebilir. Artık oralarda tutunması lazım en azından tepki yükselişi gelmesi için. Oralarda tutunamayan bir Bitcoin görürsek de artık alt bantları konuşuyor olabiliriz. yetmiş beş ile yetmiş yedili bantlara konuşuyor olabiliriz. Buralara gitmemesi için hiçbir sebep yok. Kanalıma bir ara bir yorum gelmişti. yetmişlere giden Bitcoin görürsek piyasa diye bir şey kalmaz gibi bir yorumdu. Tabii ki de kalır. Yani biz ne piyasanın nerelere gittiğini gördük geçmişte. O yüzden her zaman bu duygu düşünce olabiliyor. İşte oraya giderse artık piyasa olmaz falan. Ben iki bin yirmi birde düşüşün on sekiz binlere belki on iki binlere kadar düşebileceğini söylediğimde de piyasa diye bir şeyin olmayacağını düşünenler vardı. Bu çok normal böyle düşünülmesi ama tabii ki piyasa devam edecektir. yetmişlere düşmesi bu arada hiçbir şey. Sadece iki bin yirmi beşte herkesin beklediği boğa ertelenmiş olur. Olan bu olur eğer bu bölgelere düşerse, yetmişli seviyelere, yetmiş beşli seviyelere. Süreç iki bin yirmi altıya sarkabilir. Eğer buralarda tutunamazsa bu çok normal olur. Herkes dört yıllık bir döngüden bahsediyor. dört yıl önce işte iki bin yirmi bir boğası oldu. Artık her dört yılda bir döngüye sahip. Bu iki bin yirmi beşte de boğa gelecek. Yani dünyada bu işle ilgili bilinen en ünlü isminden tutun hiç bilmeyen insanına kadar herkes iki bin yirmi beşi bekliyor. Bitcoin arttığı için özellikle bu düşünceler iyice artık kesin gözüyle bakılıyordu. Fakat herkesin kaçırdığı bir durum var. Böyle aylık bazda bakarsak iki bin yirmi birde evet bir boğa yaşandı. Fakat biz aslında boğayı orada bitirmedik. Biz tıpkı şurada sekiz ay bir düzeltme yaşadığımız gibi bu, bu yıl iki bin yirmi dörtte yetmiş iki binlere gittikten sonra yetmiş üçlere gittikten sonra sekiz ay düzeltmeye girmişti biliyorsunuz. Tıpkı buradaki gibi aslında biz iki bin yirmi bir Nisan'da bu tepe yaptığımızı düşündüğümüz altmış üçlü altmış dörtlü seviyelere gittiğimizde biz tıpkı buradaki gibi bir üç dört aylık bir düzeltmeye girdik aslında. Yani boğa aslında devam ediyordu. Tıpkı burada olduğu gibi. Biz daha sonra süper trendten de destek alarak yeni bir zirve yaptık. Biz boğamızı aslında iki bin yirmi bir Kasım'da yapmış olduk. Bunu düzleyecek olursak iki bin yirmi iki diyebiliriz. Yani bunun üstüne dört yıllık bir döngü eklersek iki bin yirmi altıya denk geliyor. iki bin yirmi beş Kasım'a denk geliyor. Sanki buradaki düşüşte artık tepki yükselişi gelse dahi bu yetmiş beşlere düşecek. Bu aylık bazda zaten. Bu düşüşte birkaç ay süreceğini düşünürsek ve birkaç ayda toparlanma süreci olacağını düşünürsek herkesin beklediği iki bin yirmi beşteki boğayı belki de iki bin yirmi beş sonunda ya da iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde yaşayabiliriz. Bu çok normal şu anki grafiklerle. Bu ihtimalin bozulabilmesi için bizim aylık bazda yüz dördün üstünde kapanış yapmamız lazım. Haftalıkta da bu biraz daha fazla. Yani şuradaki eğimin vereceğini düşünürsek bizim haftalık bazda da aynen yüz beş yüz altının üstünde kapanış yapmalıyız ki biz bu ihtimalin bozulduğunu ve yükselişin devamının gelebileceğini konuşalım. En azından önümüzdeki haftalarda, yani Mart ayı bizim için belirleyici bir ay olacak kesin. Mart ayında düşüş devam mı edecek? Düzeltmeye mi girdik? Yoksa bu boğa devam mı ediyor? Bunu belirleyeceğini düşündüğüm bir ay içerisine giriyoruz. Yaklaşık dört gün sonra. Aylık kapanışı tekrardan değerlendiririz bu anlamda. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce herkesin beklediği olmayıp boğa iki bin yirmi altıda gelebilir mi? Yoksa bu sıradan bir düzeltme ve buralardan toparlayıp en fazla seksen üç seksen ikilerden toparlayıp yükselişine devam mı edecek Bitcoin? Bunları yorumlarda konuşabiliriz. Diğer analiz videomu kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olduğunuzdan emin olun. Başka bir videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Bay bay.